Yeni bir incelememiz ile birlikte yine Türkiye'de bulamayacağınız bir araç ile beraberiz. Nissan Pathfinder. Hello, I'm Becky and this is the all new 2022 Nissan Pathfinder. Now, the original Pathfinder, which debuted in 1986, was a breakthrough vehicle for Nissan. 1986'tan beri yollarda gördüğünüz Nissan'ın daha çok truck yani yüksek kapasiteli arazi aracı olarak düşündüğü modeli olan Pathfinder yeni jenerasyonu ile Amerika pazarında yazın satışına başlanacak. Pathfinder'ın <laughs> yüksek arazi kabiliyetinden fazla bir şey kaybetmeyecek şekilde yeniden Pathfinder'da tasarım olarak Nissan'ın V formlu ızgarası önde kendisini öne çıkarırken gündüz ledlerini barındıran sanki iki parça gibi gözüküp tek parçalı oluşan farlar ile büyük bir araç olduğunu gösterir bir yapıda olduğunu görüyoruz. Üst kısımda çift renk opsiyonu da barındıran Pathfinder'da üstte konumlandırılan sepetle beraber uçan tavan görünümünü yaşatırken arkaya geçtiğimizde büyük stopların ortada birleştiği bir yapı ve büyük Pathfinder yazısı dikkatleri çekiyor. Okay, now let's talk capability. Motor olarak eski üç 3.5 litrelik V6 olan VQ35DE'nin direkt enjeksiyonlu versiyonu kullanırken 285 beygir güç ile yeterli performans sağlayacağından şüphe etmiyoruz. İç mekanda önceki videomuz olan Mitsubishi Outlander'da kullanılan öğelerin Pathfinder'da da görebiliyoruz. 9 ileri otomatik şanzıman seçici, klima kumandaları, kablosuz şarj biti ve arazi seçici butonu Outlander'daki ile aynı iken arazi seçiciye ekstradan trailer çekme seçeneği de eklenmiş. Trailer demişken çekme kapasitesi 454 kilogram olarak belirtilen araç ile kamp gezileri güzel geçeceği benziyor. Is a new available 12.3 inch digital dashboard. It provides the driver with a variety of easy to navigate screen options. Complementing the digital dashboard is a new available 10.8 inch head up display. The available 9 inch color touchscreen center display is placed high on the simplified intuitive instrument panel, providing easy visibility and accessibility. Now, the all new Pathfinder offers connectivity features that no one could even imagine back in 1986. including wireless smartphone charging and Nissan Connect services with wireless easy flex koltuk katlama teknolojisi sayesinde 3. sıra koltuklara geçişler kolaylaşırken 90 derece açılan arka kapılar sayesinde iniş-binişler kolaylaşıyor. 2. sıra koltuklarda ise orta alan tamamen sökülerek uzun eşyaların taşınması da standart hale getirilmiş olması güzel bir düşünce olmuş. fold and slide seat release provides no hassle access to that third row now from both the passenger and the driver side. And with Pathfinder's wide opening doors, parents and kids will have no issues getting their cargo in and out of the vehicle. With the third row up, there's plenty of room for four golf bags or even a 120 quart cooler. Now, also new for 2022, Pathfinder is available with second row captain's chairs with a no tools required removable center console. Now for pathfinder not to like, comment and subscribe with six advanced technologies including rear automatic braking the other assistance technology includes available intelligent around view monitor which gives you a bird's eye view around the pathfinder which is great for tight spots on the trail or just the grocery store parking lot oh and don't